Gösterişli görünüm, işte gösterişli maceracı kutusu gördüğünüz gibi biz aldık 100 milyon inciyi bayılıp buraya. İçerisinden çıkabilecek eşyaları şurada inceleyelim. Volks'un tavsiyesi 150, 2500 adet kron taşı. Wow, çok iyi. Volks'un tavsiyesi 100, gösterişli maceracı kutusu 10 adet alabileceksiniz. 1000 kron taşı, 500 kron taşı, Cadılar Bayramı kıyafet kutusu, kanlı kıyafet kutusu, premium kıyafet kutusu, kutup tilkisi, yavru kara ejderha, altın kirpi, aktarım klasik kutu, Volks'un tavsiyesi 40-60, gösterişli macera kutusu çarpı 2, ekipman terzilik kuponu, Volks'un tavsiyesi 35-45, binek amblemi aşama 8-5 dişi ve erkek, eski ay gizli kitabı 15 gün, Kamasilve kutsaması 15 gün, genç grifon, su samuru ve kron taşı çarpı 100 alabileceksiniz. Bu kutudan çıkan eşyalar merkez pazarda satılırken vergi alınır. Altını çizerek orada belirtmiş. Bunu hatırlatmamızda fayda var arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu kutuyu şuradan bir dakika etkinlik kısmından, pardon sınırlı kısmından 85 inciye %50 indirimle bir adet alabiliyorsunuz. Her pazartesi gece yarısı sıfırlanıyor bu. Ve her aile için 10 defa satın alınabilecek 170 incilik birer tane kutu ve her aile için yalnızca bir tane satın alınabilecek 1700 incilik 10+1 gösterişli macera kutusu haftada bir defa sıfırlanacak. Yani bunlardan 10 tane de bu 21 tane, eğer hepsini alırsanız 22, 23, toplamda 46 tane alabileceksiniz bu süreç içerisinde. Tabii bunu inciyle satın alınanlar dahil olursa bu işe 3400, 3500, 7000 inci gibi bir inci ödemeniz gerekecek. Şimdi 15 Temmuz'a kadar Black Desert yaz paketi bu geçtiğimiz hafta gelmişti. Bu hafta gelenleri inceleyelim. 180 gün paketi 1, gördüğünüz üzere 180 günlük değerli paketin yanında bunlardan herhangi bir tanesini seçiyorsunuz. 180 günlük Kamasilviye kutsaması veya 180 günlük eski ay kitabı seçebilirsiniz.
%40 indirimle 2484 inciye 6 ay boyunca kafanız rahat edecek. 180 gün paketi 2 ise gördüğünüz gibi bu ürünlerin tamamını içeriyor. Yani 180 günlük değerli paket, 180 günlük Kamasilya kutsaması ve 180 günlük Eski Ay gizli kitabını 3780 inciye tamamını satın alabileceksiniz. Normal değeri 6300 inci olan bu paketi 3780 inciye satın alabileceksiniz. Ve 777 paketi gördüğünüz gibi 7 günlük değerli paket, 7 günlük Kamasilya kutsaması, 7 günlük eski ay gizli kitabı, 7 adet eşya düşürme parşömeni, 7 adet kutsanmış elçi parşömeni ve 7 tane ekstra yaşam eks parşömeni 164 inci karşılığında %33 indirimle satın alınabilir. Ta ki 22 Temmuz <clears throat> 2020 saat 3'e kadar her aile için sadece bir adet satın alınabilecek, bilginiz olsun. Bununla birlikte indirimli fonksiyonel eşya paketlerinin sonuna gelmiş olduk. Şöyle promosyon kısmında tekrar inceleyecek olursak bunları inceledik. Termine kıyafetleri ve büyücü bilgenin anısı, bu indirimdeki premium kostümümüz 577 inciye satın alabileceksiniz. Ayrıca Mavi Aprikot Birliği'nin indirimi de henüz devam ediyor ama birkaç saat sonra bitecek. Petlerimizin indirimde olduğunu söylemiştik. Bütün kuşlar, karga, flondor ördeği, karmadum baykuşu, sema şahini ve kahverengi kılavuz şahin gördüğünüz üzere 216 inciye satın alınabilecek. Ayrıca eğitmen flütünde de bir haftalık bir indirim devam ediyor. Geçen hafta söylemiştik bunu, 15 Temmuz'a kadar devam edecek eğitmen flütünün indirimi. Ve sınırlı olarak alınabilecekleri söylemiştik. Kibelius seçim paketleri 616 inciye Premium Kibelius kostümleri alabilirsiniz. Savaşçı, okçu, Sahire, Vahşi Kibelius, Avcı Kibelius, Musa Kibelius, Valkyrie Kibelius kostümü, Mayva Kibelius kostümü. Şöyle bir savaş durumuna bir geç.
Evet, bayağı güzel. Büyücünün Kibelius kostümü ve Cadı'nın Kibelius kostümü bu birinci pakette alabileceğiniz sınıflardı. İkinci pakette ise geri kalan sınıflarımız var. Kunoichi çakrasıyla birlikte Ninja, Kara Şövalye Kibelius. Bunu alırsanız özellikle iç çamaşırı almanızı her Kibelius kostümü geldiğinde söylüyorum. Kibelius kostümü ile birlikte almanız gereken iç çamaşırı ise Levladian iç çamaşırı. Şöyle gösterelim. Kıyafet, iç çamaşırı, Kara Şövalye, Levladian iç çamaşırı. Bununla birlikte alırsanız Kibelius kostümünü, şöyle iç çamaşırı görünümünü kapatalım. Kostümü de açalım. Allah Allah. Şimdi birleştiremeyeceğim o ikisini. Pardon. Bir saniye. Evet, birleştirebildik sonunda. Levladian iç çamaşırıyla birlikte Kibelius kostümünün görüntüsü bu şekilde sevgili arkadaşlar. Yani bu kostümü alacaksanız o iç çamaşırı olmazsa olmaz. Yoksa mesela Kara Şövalye ya da Sahire gibi sınıflarda alttan çok çirkin siyah görüntüsüyle bir iç çamaşırıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kıyafetin bütün ihtişamını ortadan kaldırıyor. Bilginize. Striker'ın Kibelius kostümü, Mystic'in Kibelius kostümü, keza Mystic'e de aynı şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yoksa buradan böyle çirkin çirkin alttan kendi standart iç çamaşırını görmek zorunda kalıyorsunuz. Ve La'nın Kibelius kostümü bayağı da tatlı, böyle yakışıyor. Pek çok Lan oynayan arkadaşın Kibelius kostümünü tercih ettiğini söylememiz lazım. Ve son olarak Archer'ın Kibelius kostümü gördüğünüz üzere ve yakın zamanda eklenen Shai, tatlı Shai'nin Kibelius kostümü işte burada. Shai'nize de alabilirsiniz, böyle minnak minnak ortalıkta dolaşacaktır.
Klasik kostüm olarak alıyorsunuz Şahin'inkini. Diğer paketlere nazaran daha ucuz. Uyanış silahı olmadığı için premium kostüm halinde alamıyorsunuz. 544 inci diğerlerine nazaran bir 50 inci daha ucuz. Bilginize arkadaşlar. Ve yükseltilmiş Kamasilvia kutsaması, gördüğünüz üzere 15 günlük Kamasilvia kutsaması yanında 10 adet eşya düşürme artış parşömeni ile birlikte 180 inciye alabilirsiniz. Her aile için 5 adet satın alınabilecek, yani toplamda haftalık 50 tane eşya düşürme artış parşömeni satın alabileceksiniz Kamasilvia kutsaması ile birlikte. Bunlar devam eden indirimler, geçtiğimiz haftalarda gelmiş olan ve hala devam eden etkinlikler. Ayrıca etkinlik olarak karakter slotu genişletme kuponunun 40 inciye düştüğünü hatırlatalım. Önümüzdeki hafta eğer Haşhaşin ön oluşturma etkinliği gelirse kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Ve Termine kostümleri etkinlik olarak geldi. Kara Şövalye'nin Termine kostümü, Onochi'nin Termine kostümü, Cadı Termine kostümü, Maeva, güzel rengarenk böyle farklı dokuları olan hoş bir kostüm. Valkyrie'nin Termine kostümü, Avcı, Sahire Termine ve Okçu Termine kostümü bu şekilde arkadaşlar. 400 inci karşılığında alabileceksiniz. Ayrıca Termine at teçhizatı 308 inciye %30 indirimle alabilme şansına sahipsiniz. Ve son olarak Termine vagonu. Etkinlik geldiğinde genellikle bu vagona bağlı 4 tane at teçhizatı olan <clears throat> bir NPC vagonu ortalıkta dolaşır Termiyan etkinliği geldiğinde. Benzer şekilde aynı görünümde oyuncularımız da var bilginize. Ve yeni gelen kostüm Avcı Ebedi Kar bu hafta satışta kostüm döngüsünün içerisinde ve Okçu'nun Ebedi Kar kostümleri premium kostüm olarak 770 inci karşılığında alınabilir. Eğer klasik kostüm olarak almak isterseniz 680 inci ve sadece kıyafeti almak isterseniz 500 inci karşılığında bu kıyafetleri elde edebileceksiniz arkadaşlar. Bununla birlikte İnci Market incelememizin sonuna geldik. Teşekkür ediyorum.